Bir Yemek Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Alinazik yapacağız. Yarım kilo dana kuşbaşı, 3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, tuz, 1 kase süzme yoğurt, 4 tane patlıcanımız var. Bunları, patlıcanları közleyeceğiz. Patlıcanları böyle deliyoruz. Bu aletin adı közmatik diye geçiyor. Ocağın üstünde közlüyorsun. Böyle delip
Neden de diyoruz anne?
patlamasın diye. Hem de güzel pişer. Şimdi bunları közleyelim ocağa.
Annem diğer işleri hallederken ben patlıcanları közlenmesi için ocağa koydum. Bu böyle her tarafı, yani alt tarafı piştikten sonra hep çevireceğiz. Bunun kullanımı basit. Evde közleyebilirsiniz. Her yerde bulunabiliyor bu ürün zaten.
Bir yemek kaşığı yağ döküyorum. Üzerine
Bu peki sadece danadan mı yapılıyor anne?
Kuzu da elimizde bizim dana vardı, onu yaptık. Kuzudan daha lezzetli oluyor tabii. Kıymadan da oluyor. Hepsi güzel oluyor ayrı ayrı. Şimdi patlıcanlar közlendi. Soyuyorum şimdi.
Her yerini mi soyacağız?
Evet. Ondan sonra ince ince doğrayacağız. Sarımsakla yoğurdun içine koyacağız.
Onun adını ne diyorlardı? Altını yatağını sade bir şey diyorlardı.
Yatağı diyelim onu.
Hatta meze olarak yiyoruz biz.
Hatırlamıyorum ki. İnce ince kıyıyorum. Sarımsaklı yoğurdunu yapıyorum. Süzme yoğurt.
Sarımsağı ezdim. 3 diş sarımsak. Onları da karıştırıyorum.
Bol sarımsaklı mı olması gerek?
Evet. Patlıcan olduğu için aroması güzel olsun diye. Biraz tuz vardı. Biraz daha koyayım. Patlıcanı ilave ediyorum böyle. Bir aroması birbirine geçsin diye böyle karıştırdım.
O etler olmaya başlamış.
Evet. Biraz kavrulacak.
Suyunu çekene kadar mı?
Suyunu çekecek. Evet, biraz çıtır çıtır olacak. Evet, şimdi yarım
Baharatlarını ekliyoruz.
çay kaşığı karabiber, yarım pul biber, kalan da biber için dökeceğim. Pul biber. Tuzunu koymadım et sertleşiyor diye. En son koyacağım tuzunu.
Bazıları salçalı yapıyor sanırım. Kuşbaşını.
Evet, orijinali bu ama. Tereyağı bu kadar. Bir yemek kaşığı. O eriye dursun.
Sen eti yaparken ben de bunu yapayım.
Evet.
Ben ilk defa yiyeceğim.
Hadi bakalım. Oldu.
Böyle doğuya en çok gitme isteğim yemeklerinden. <laughs> Hem
Doğu'nun eti, her şeyi çok lezzetli.
evet. Hem zaten hepsi kendi üretimleri oluyor. Hem de çok uygun fiyatı oluyor. Bu batılarda falan pahalı. <laughs> Burası Alinazik de Gaziantep yöresine ait bildiğiniz gibi.
Evet.
Meşhur yemeklerindendir. Bakalım biz evde nasıl Alinazik yapıyoruz.
Yorumu senden alacağız. Bakalım.
Yağımız eridi. Pul biberiyle de biraz yakacağız. Üzerine sıcak sıcak dökeceğiz.
Benim de elimdeysin. İlk defa yaptığımız için lezzetli oldu.
Tabii çok lezzetli oldu. Şimdi tabanın mezesini koyayım.
Üzerine etimizi koyduk.
Evet. Şimdi tereyağını bolca. Umarım siz de beğenirsiniz.
Bizim Ali Nazik'imiz böyle oldu.
Evet.
Afiyet olsun sizlere de.